Evet, Mondros Ateşkes Antlaşması. Biz savaşı kaybedince ne yapıyoruz? Savaşı e, durdurmak için bir ateşkes antlaşması imzalıyoruz. İşte Mondros Ateşkes Antlaşması bu. Savaşın sonlarına doğru beşinci Mehmet Reşat vefat ediyor ve Mehmet Vahdettin tahta geçiyor. Savaşı kaybettiği için Talat Paşa istifa ediyor. İttihat Terakki'nin önemli figürlerinden biriydi. İttihat Terakki yönetiminden çekiliyor ve Ahmet İzzet Paşa başkanlığında yeni bir hükümet kuruluyor. Ahmet İzzet Paşa ne yapıyor? Wilson ilkeleri doğrultusunda bir ateşkes antlaşması imzalıyor. Çünkü Wilson şunu diyordu. Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgeye Osmanlılar hakim olacak. Orada kendi devletlerini kuracaklar. Ayrıca yenen devletler, yenilen devletlerden toprak almayacak. İşte savaş tazminatı falan olmayacak. Bunlara güvenen Osmanlı Devleti biraz da çaresiz kaldığı için ne yapıyor? Mecbur. Ateşkes antlaşması imzalanıyor. Ateşkes antlaşmasını bizde Bahriye Nazırı Rauf Bey imzalayacak. Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda. Burada İtilaf Devletleri'ni temsilen kim var? Kalpor var. Ve Mondros'ta otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde yirmi beş maddelik bir ateşkes antlaşması imzalanıyor. İmzalayan kim bizde? Bahriye Nazırı Rauf Bey. Evet, bu Rauf Bey, bu Amiral Kalpor, bu da Agamemnon zırhlısı. Bu zırhlı da imzalanıyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bir sürü maddesi var. yirmi beşe yakın madde dedik. Bunlardan önemlileri şunlar. Bunları hızlı geçeceğim. Boğazlar İtilaf Devletleri'nin denetimine açılıyor. Karadeniz serbest geçişe açık oluyor. Osmanlı Devleti'nin araç gereçlerine, silahlarına, cephanelerine el konuluyor. İşte Osmanlı Devleti'nin elindeki tüm esirler serbest bırakılıyor. Yalnız Türk esirler serbest bırakılmıyor. Bizim için iki tane önemli madde var. Bu iki madde yazılılarda ve üniversite sınavında çokça karşımıza çıkabilir. Bunlardan birincisi yedinci madde. yedinci maddeye göre İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum gördüklerinde o bölgeyi işgal edebilecekler. Yani İtilaf Devletleri işte Ankara'da ben güvenliğimi tehlikede görüyorum dediğinde orayı alabilecek. Bu yedinci madde. Bu önemli. İkincisi Vilayet Sitte denilen Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Harput, Diyarbakır'da bir karışıklık çıkarsa yine İtilaf Devletleri buraları işgal edebilecek. Bu iki madde çok önemli. Zaten bu iki madde ile birlikte İtilaf Devletleri işgallerin altyapısını hazırlamış oluyorlar. Bunların dışında işte Toros tünelleri İtilaf Devletlerine verilecek, limanlar tersanelerine verilecek. Yani aklınıza gelecek ne kadar olumsuz durum varsa Mondros Ateşkes Antlaşması'nda bunlar yer alıyor. Peki Mondros'tan sonra ne oluyor? Az önce de söylediğimiz gibi yedinci ve yirmi dördüncü maddeleri kullanan İtilaf Devletleri işgallere başlıyorlar. İlk işgal edilen yer İngilizler tarafından Musul. Bunu unutmayalım. İlk işgal Musul'da. Daha sonra Fransa Hatay Adana ve çevresini işgal ediyor. İtilaf Devletleri on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a gelerek Dolmabahçe önüne ne yapıyorlar? Demir atıyorlar ve Osmanlı başkenti fiilen işgal edilmiş oluyor. Evet, bu da işgalleri gösteren harita. Hemen Ir, şey İngiltere petrollerin olduğu yerlere, Fransa, Suriye ve devamına, İtalyanlar Antalya, Muğla civarına, daha sonra işte Paris Barış Antlaşması'ndan sonra işte ne yapılıyordu? Yunanlar İzmir ve çevresi veriyordu. Burayı Yunanlar alıyor. Evet, her yer işgal ediliyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim tepkilere. Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı hükümeti olumlu karşılıyor. Çünkü dört yıllık savaşı bitirdiklerini düşünüyorlar. Savaştan sonra bazı iç karışıklıklar meydana geldiği için Ahmet İzzet Paşa hükümeti istifa ediyor. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan Ahmet İzzet Paşa hükümeti istifa ediyor. Yerine kim geçiyor? Tevfik Paşa. Bu dönemde Padişah Mebusan Meclisi'ni kapatıyor. Ee, İngilizlerin baskısına dayanamayan Tevfik Paşa ne yapıyor? İstifa ediyor ve onun yerine damat İbrahim Paşa, daha pardon damat Ferit Paşa hükümetini kuruyor. Damat Ferit Paşa biliyorsunuz zaten İngiliz yanlısı. Yani İngilizlerle iyi geçinirsek işte bir şeyler kurtarabiliriz düşüncesinde bir insan. Peki Mustafa Kemal'in tepkisi ne arkadaşlar? Mondros imzalandığında Yıldırım Ordular Komutanlığı'na tayin edilen Mustafa Kemal ne yapıyor? Anlaşmanın çok ağır şartlar içerdiğini biliyor ve İstanbul hükümetini uyarıyor. E, fakat Mustafa Kemal Harbiye Bakanlığı emrine alınarak İstanbul'a çağrılıyor bu dönemde. Zaten yapacağı da çok bir şey yoktu orada. Mustafa Kemal İstanbul'a geldiğinde on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İtilaf kuvvetlerinin donanmalarını görüyor ve şu meşhur sözünü söylüyor. Geldikleri gibi giderler sözüyle tepkisini dile getiriyor. O zaman burada unutmayacağımız şey ne? Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Komutanı, anlaşma imzalandığında Harbiye Bakanlığı'na çağrılıyor ve burada İstanbul'un önünde İngiliz, Fransız gemilerini gördüğünde ne diyor? Geldikleri gibi giderler diyerek tepkisini ortaya koyuyor. Peki halkın tepkileri ne arkadaşlar? Halk direniş cemiyetleri kuruyor, mitingler düzenliyor, protestolar düzenliyor. Daha sonra Kuvayi Milliye dediğimiz birlikler oluşturularak herkes en azından kendi bölgesini korumaya çalışacak. Kuvayi Milliye birlikleri biliyorsunuz silahlı direnişe geçiyorlar.